Ekonomide günün kelimesi ortodoks. Bugün Nureddin Nebati, Hazine ve Maliye Bakanı ortodoks politikaları kenara bıraktık dedi. Hangi politikalar bunlar kenara bıraktığımız ve hangi politikalara geçtik? Bu videoda yanıt arayacağımız sorular. Ama önce şu ortodoks kelimesini bir çözmeye çalışalım. Elbette Kahpe Bizans'taki Ortodoks rahipler değil kastedilen ya da Ortodoks Fener Rum Patrikhanesi de değil. İktisatta ortodoks politika denince genel kabul gören politikalar anlaşılıyor. Yani kitapların çoğunda yazan, önerilen, dünyadaki ülkelerin de çoğunun uyguladığı politikalar. Bunun karşısında heterodoks politikalar var. Onlar da az sayıdaki kitapta yazan, az sayıdaki iktisatçının savunduğu, önerdiği, az sayıdaki politikacının vaat ettiği, uygulamaya koyduğu politikalar. Mesela faizi düşürüp enflasyonu düşürmeye çalışmak. Evet, Türkiye aslında zaten ortodoks politikaları bir süredir terk etmiş durumda. Zaten heterodoks politikalara geçtik. Bugün sadece Hazine ve Maliye Bakanı işin adını koydu. Türkiye ekonomi modeli biliyorsunuz bunun adı ve amaç ihracatı arttırmak düşük kurla. Şimdi TL biraz biliyorsunuz değer yitirdi. Böylece bizim ihracatçılarımızın rekabet gücü artacak. Sonra ihracat artacak. Sonra cari açık kapanacak. Cari açık kapanınca dolar düşecek. Dolar düşünce de enflasyon gerileyecek, düşecek. İşte iktidarın amacı bu. Bu olur mu? Yani bir kere önce bir vade tarafına bir bakalım. Ne demiş ünlü İngiliz iktisatçı Keynes? Uzun vadede hepimiz öleceğiz. Yani bu politikalar bu denilen sonuçları verse bile o güne kim öle kim kala. O güne hangi şirketler ayakta kalacak? Bugün zorda olan şirketleri düşünerek söylüyorum. Vatandaşlar o güne nasıl dayanacak? İkincisi, vadeyi bir kenara bırakalım. Ben zaten bu politikaların bu sonuçları da vereceği düşüncesinde değilim. Çünkü yani bir biz mi akıllıyız? Eğer bu olsa işin yolu, yani enflasyonu düşürmenin yolu buradan geçse başka ülkeler de aynı politikaları, heterodoks politikaları uygulamaz mı? Neden başka ülkeler genel kabul gören ortodoks politikaları uyguluyor da çok az ülke tarafından uygulanan, uygulanmış deneysel politikaları uygulamak bize düşüyor, bize kalıyor? Yani hani anlaşılması güç meseleler. Ama iktidar tabii iyimser, benim gibi karamsar değil. Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu daha önce bu yılın ikinci yarısında olumlu sonuçların alınacağını söylemişti. Cumhurbaşkanı da biliyorsunuz daha önce 2023 seçimlerinden önce ekonomik parametrelerin düzeleceğini anlatmıştı bu politikalarla. Yani 6 ay gibi bir kısa sürede iktidar, ekonomi yönetimi bu politikalardan sonuç almayı, heterodoks politikalardan sonuç almayı murat ediyor. Bekleyelim, görelim. Mahfi Eğilmez ustamız daha önce, bundan 7 yıl önce Ortodoks ve heterodoks ekonomi politikaları başlıklı bir yazı yazmıştı. Orada iki ekonomi politikası setinin içinde neler olduğunu anlatmıştı. Ortodoks politikaları zaten biliyoruz. İşte yani genel kabul gören zaten bildiğimiz politikalar. Heterodoksta ne var?
Mahfi Eğilmez'in verdiği reçeteye bakalım. Mesela diyor gelirler politikasında ücretlerin sabitlenmesi, fiyatların sabitlenmesi, diğer sabitlemeler. Ücretlerin sabitlenmesi Türkiye'de zor. Zaten asgari ücrete %50 zam yapıldı. Ama fiyatların sabitlenmesi yani limit getirilmesi belli ürünlere mümkün. Önümüzdeki günlerde bu tip uygulamalar görebiliriz. Bunun dışında ne var? Yine Mahfi Eğilmez'in yazısında mesela dış ticarette genel kabulün dışındaki uygulamalar diyor. Neymiş onlar? Dumping mesela ya da tarife dışı engeller. Şöyle örnek vermiş, gümrük vergisi, kota gibi önlemler dışındaki uygulamalarla ithalatın zorlaştırılması. Olur mu? Olabilir çünkü 2020 yazında Türkiye bu tip uygulamaları biliyorsunuz devreye aldı. Pandemi yazında ithalatı yavaşlatmıştı Türkiye. İthal edilen ürünler kırmızı bölge diye çok yoğun denetimin yapıldığı alanlara yönlendiriliyordu. Böylece ithalat yavaşlamıştı. Şu anda yok bu uygulama ama heterodoks politikalara geçtiysek, çünkü Sayın Nebati böyle söyledi ve Mahfi Eğilmez de bu reçeteyi veriyorsa bu tip politikaları pekala önümüzdeki günlerde görebiliriz. Mesela bunlardan bir tanesini aslında belki de gördük bile bu hafta. Merkez Bankası bu hafta aldığı bir kararla ihracatçıların döviz gelirlerinin %25'ini kendisine satma zorunluluğu getirdi. Yani ihracatçılar elde ettikleri dövizin %25'ini mecburen Merkez Bankası'na verecekler. Bu aslında çok alışıldık olmayan, genel kabul görmeyen, biraz serbest piyasanın aslında dışında bir uygulama. O anlamda da aslında bu da heterodoks bir politika. Bir başkası biliyorsunuz bu döviz mevduatlarından caydırmak için vatandaşları ve bankaları da yönlendirmek için kendi müşterilerine yönelik olarak döviz mevduatlarına %1,5 komisyon getirdi geçen hafta ekonomi yönetimi. Bankalar ödeyecek bu komisyonu. Şimdi bunun etkisiyle can havliyle banka yönetimleri kendi müşterilerini dövizden TL'ye dönmeye ikna etmeye çalışıyor. Bu konuda çeşitli bilgiler var. Dün yayınladığım videonun altına bu kanalın izleyicilerinden biri şöyle demişti. Sizinle paylaşmak istedim onun yorumunu. Bugün dövizimi tuttuğum bankanın çalışanı dövizi bozmam için 40 takla attı. Faiz ve kur korumalı mevduatı çevirmen için o kadar ikna etmeye çalışsa da nafile. 20'yi görmeden çıkmam demiş bu kanalın izleyicilerinden biri. Fakat bankalarda gerçekten yoğun bir çaba var müşterilerini ikna etmek için. Buna yönelik bir başka uygulamayı da Şenol Babuşçu, Ziraat Bankası'nın eski genel müdür yardımcısı paylaşmış. Onun paylaştığı, ona gelen bir banka yöneticisinin verdiği bilgiye göre bir bankada, bu bir kamu bankası, bölge müdürleri ve pazarlama daire başkanları ve hatta pazarlama genel müdür yardımcısının da maaş zamları yatırıldıktan sonra geri alınmış zamlar. Çünkü dövizden kur korumalı hesaplara yeterli miktarda geçişi sağlayamadıkları gerekçesiyle verilen zamları geri almışlar. Bu da yani hani bugüne kadar görülmemiş bu uygulama. Ekonomi yönetimi görülen o fena halde bastırıyor bankadaki mevduat sahiplerinin TL'ye geçmesi için. Bunun için banka yöneticilerini de ciddi şekilde sıkıştırıyor. Bu da aslında bir heterodoks politika, yani çok böyle serbest piyasada olmadık türden bir önlem. Fakat dün görmüştük bu kanaldaki videoda Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun verileri pek de öyle bir dönüş olduğuna işaret etmiyor. Bunların etkisiyle Nurettin Nebati'nin bugünkü açıklamalarının, yani önümüzdeki dönemde heterodoks politikaların uygulanacağı yönündeki vaadinin açıklamalarının da etkisiyle dolar TL yine yükseldi. Bu videoyu çektiğim dakikalarda 13.63'ten işlem görüyor. Gün içinde %2.24 yükseldi. 13.25 ile 13.65 arasında aslında dar denebilecek bir bantta hareket etti. Bundan sonra ne olur? Foreign Policy dergisi, Amerika'da önemli bir dış politika dergisi, Türkiye ekonomisiyle ilgili uzun bir makale yayınladı. Orada Timothy Ash, Türkiye piyasalarında aktif bir yabancı yatırımcı yorumunu gördüm. Bu yıl TL'nin %25-30 daha dolar karşısında değer yitirmesini bekliyor Timothy Ash. Enflasyonun da %50'ye yükselmesini bekliyor. Türkiye ekonomisine bir noktalı virgül koyalım, borsayla geri dönmek üzere. Dünya piyasalarına bir bakalım. Oralarda da ilginç gelişmeler yaşanıyor. Amerika'da 10 yıllık tahvillerin getirisi dün 1.70'i geçti. 1.20'lerde 1.30'lardaydı aylar boyunca biliyorsunuz. Şimdi yeniden yükseliyor. Yıla yükselişle başladılar. Bunun arkasında Amerikan Merkez Bankası'nın parasal sıkılaşması var. Bunun etkisiyle, yani tahvil getirilerinin 1.70'i geçmesinin etkisiyle dün Nasdaq'ta teknoloji borsalarına satış geldi. Niye teknoloji borsalarına? Çünkü onlar büyüme odaklı, yani büyüme odaklı ekonomilerde performans gösteren hisse senetleri, teknoloji hisseleri. Fakat buna karşılık New York borsası, daha reel sektör şirketlerinin işlem gördüğü borsada ise rekorlar, rekor seviyeler bir kez daha görüldü. Yani aynı anda hem yaz hem kışı yaşıyor Amerikan piyasaları. Amerika'da kafalar karışık. Bu yıl Amerikan Merkez Bankası parasal sıkılaşmaya gidecek. Faizi arttıracak. 3 kez arttıracağını öngördü. Parasal azaltımı sonlandıracak. Yani artık piyasaya para pompalamayacak. Bunların etkisiyle evet dün rekor seviyeler görüldü ama borsaların bu sene çok fazla performans göstermesi beklenmiyor. Amerika'da ve dünya piyasalarında, Batı borsalarında. S&P 500'de CNBC'nin Amerika'da bir anketi var. Yatırımcılarla ya stratejistler yaptığı anket. Bu yıl sadece %5'lik bir yükseliş bekleniyor S&P 500'den, New York borsasından. Geçen yılı %20'nin üzerinde yükselişle kapattı biliyorsunuz S&P. Amerikan tahvillerinin getirisi dün geçmişti 1.70'i. Bugün biraz hafif yeniden geriledi. 1.66'larda ama 1.70'e yakın seviyelerde işlem görüyor. Yani ikilere doğru yola koyuldu gibi gözüküyor tahvil getirileri. Bu dünya piyasalarına dengeleri değiştirecek bir gelişme. Yani risk iştahının azalması, risk algısının, kaygının artması anlamına gelecek bu süreç, bu değişim. Bu da elbette bir noktadan sonra gelişmekte olan piyasaları, gelişmekte olan ülke enstrümanlarını borsalarında etkileyecek. Ama henüz daha değil. Evet, böylece Borsa İstanbul'a dönelim videonun sonunda. Borsa İstanbul bugün yeniden bir aradan sonra 2000 puanı geçti. Bugün Bist 100 endeksi %2.12 yükselişle kapattı günü. Sektör endekslerinde de %1 ile 2 arasında yükselişler görüyorum. Neden yükseliyor Borsa İstanbul? Dolar yükselirken ve enflasyon hiper enflasyona dönüşme istidadı gösterirken. Çünkü yüksek enflasyon karşısında, dolardaki yükseliş karşısında küçük yatırımcının, TL'de kalmak isteyen küçük yatırımcının kendini koruyabileceği pek başka bir enstrüman yok. O nedenle Borsa İstanbul yükseliyor. Dün görmüştük şeker yatırımı analizinde. Bu nedenle biraz evvel saydığım sebeplerle önümüzdeki dönemde borsada yükselişin bir miktar daha sürmesini, süreceğini görebiliriz. Ama bu arada, bu süreçte zaman zaman kar realizasyonları yaşanabilir. O nedenle hisse senetlerinde seçici olmanızı, en yüksek seviyelerden, şişmiş fiyatlardan girmemenizi rica ediyorum. Evet, yarın saat 20.30'da yeniden bu kanalda ekonominin, piyasanın son 24 saatin öyküsüyle görüşmek üzere.